Kaza T E M Otoyolu Gölyaka gişeleri mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre yoğun kar yağışı sebebiyle İstanbul istikametinde seyreden tır makaslayarak ters şeride döndü. Bu esnada makaslayan tıra çarpmamak için diğer araçlar da fren yapınca otuz yedi araç birbirine girdi. Kaza sonrasında bölgeye çok sayıda ekip gönderildi. Adeta can pazarının yaşandığı kazada üçü ağır biri bebek on dokuz kişi yaralandı. Yaralılar yoğun kar yağışından dolayı olay yerine güçlükle ulaşabilen sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırıldı. Kazaya karışan yolcu otobüslerindeki yolcular da bölgeye gelen araçlar ile otogara yönlendirilirken yaklaşık üç saat kapalı kalan İstanbul istikametine binek araçları da kaldırılmasının ardından tek şeritten ulaşıma açıldı. Gişeler mevkiinde makaslayan tırın kurtarma çalışmaları devam ederken araçlar Gişeler Köprüsü'nden çıkartılarak tekrar otoyola dahil ediliyor.
Evet abi, Hafif sol yap. Kardeşim, ön koltuk, ön koltuk, hepsi olur.
Abla, sen şu an neden hastaneye gideceksin biliyor musun? Nefes alması geçmiş olduğu için sen de alamayacaksın. Tedbir al. Hayır, biraz acele edin. Olay yerinde
Devam et, devam et, devam et. Tamam.
Ee,
Düzce.
Çok geçmiş olsun. Otobüs burada var
Otobüs arkadan da gelen duramayan
Evet.
Tahliye konusunda kalan yolcular için.
Abi hemen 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 gereken yapıyoruz. Tamam. Tamam hemen bekliyorum abi. Şimdi ambulanslar burada bekliyor değil mi?
Ambulanslar burada bekliyor. Şey de çağıralım. Şoför acil
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Otobüste miydiniz?
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Geçmiş olsun.
Keserim. Ayağına mı vurmuşsun? Nerede ki ambulans?
Kardeş geçmiş olsun. Ya, bir araç, bir araç çağırın şey yapın ya. Araba yok mu?
Ambulansa götüreceğiz.
Bir arabaya bindirin çocuklar. Bizim arabalarda birine gidelim.
Gel, gel, gel. İsmail.
Hemen şey yapın, hemen müdahale.
Evet Sayın Valim, e, otobanda Gölyaka gişelerde bir trafik kazası oldu. Son bilgileri alalım.
Evet, maalesef istemediğimiz bir durum arkadaşlar. Ee, Allah tabi beterinden korusun diyerek sözlerime başlamak istiyorum. Ee, yaklaşık otuz yedi aracın karıştığı e, bir zincirleme kazada söz konusu. E, üç, üçü ağır, e, on beşi de normal olmak üzere yaklaşık on sekiz tane yaralımız var. E, yaralılarımızın hastaneye sevki yapıldı. Geri kalan vatandaşlarımızın da şimdi buradan otogara sevki yapılıp e, memleketlerine gitmeleri sağlanacaktır.
Efendim peki yol ne zaman trafiğe açılacak?
Yol arkadaşlar görüyorsunuz, yol trafiğe açıldı. E, yavaş yavaş araçların e, çekimleri devam ediyor. Şu kaza yapan araçların şimdi e, çekicilerle buradan götürülmesi söz konusu. E, yol şu an trafiğe açık arkadaşlar. Açıldı yani yavaş yavaş.
Teşekkür, teşekkür ederiz efendim.
Tamam mı? Sağ olasın.
Sağ olun.
Sağ